Herkese selamlar, merhabalar. Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtaran fikir akımlarını tek videoda halledeceğiz. Ve bir sonraki videomuzda inşallah yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti'ne bakacağız. Osmanlıcılık, İttihadi bir diğer adıyla anasır, yani İttihad anasır olarak geçiyor Osmanlıcılık. Din, dil ve ırk ayrımı gözetmeksizin herkesi Osmanlı vatandaşı olarak gören anlayışı denir. Bu doğrultuda Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, bu fermanlar ve bir de birinci Meşrutiyet ilan edildi. Peki bu Osmanlıcılık fikir akımının savunucuları kimlerdir? Ziya Paşa, Mithat Paşa, Namık Kemal ve Ali Suavi. Bu isimleri bilelim. Tamam. Bu fikir akımı ikinci Mahmut ile başlayacak. İlk defa bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sırasında uygulan, uygulanamayacağı anlaşılıyor. Arnavutluğun elimizden çıkarılması bu fikir akımının önemi yitirmiştir. Bunu söyleyelim. Türkçülük, Pantürkizm akımı on dokuzuncu yüzyıl Rusya'nın Panslavizm Slaviklerini bir arada toplama anlayışı. Bu da tüm Türkleri bir arada toplama anlayışı gibi Türkçülük. Panslavizm politikasına karşı Rusya'daki Müslümanların birleşerek oluşturduğu fikir akımıdır. Yusuf Akçura ismi var arkadaşlar. Onu hatırlatalım. Yusuf Akçura ismi önemli. Yusuf Akçura İstanbul'da Türkçülük Derneği'ni kuruyor. Bu derneğin yayın organı Türk Yurdu'dur. Bu fikir akımı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi olacak. Güçlenme nedenleri milliyetçilik hareketlerinin Hristiyan milliyetçilik hareketlerinin Hristiyan tabağı arasında yayılması ve bunun sonucunda isyanlar çıkması. Türk olmayan Müslüman topluluklarının Batılı devletlerin propagandalarıyla Osmanlı Devleti'nden ayrılmak istemesi. Osmanlı'nın kaybettiği topraklardaki Müslümanların Anadolu'ya göç etmek zorunda kalması ve bu insanların karşı karşıya kaldıkları felaketlerin uyandırdığı tepki. Avrupalıların Türk aleyhinde propagandaları, Avrupalıların arkadaşlar Avrupa'ya giden Türk aydınlarının Avrupalıların Türkler hakkındaki çalışmalarına rahatsız olması, Türkleri arkadaşlar tek bir çatı altında toplamak değil mi? Hı. Türkleri bir bayrak altında, tek çatı altında bir bayrak altında toplamak amaçlanacak. Buradaki ikinci meşrutiyetin ilanı da bu sebepten oluyor zaten. Savunucuları Yusuf Akçura. Zaten şurada belirttim, Yusuf Akçura önemli bir isim. İsmail Gaspıralı, Halide Edip Adıvar, Fuat Köprülü, Zeki Veli Togan, Ahmet Ağaoğlu, Ziya Gökalp diyebiliriz.
Batıcılığa bakalım. Lale Devri'nden beri uygulanan bir fikir akımıdır. Celal Nuri ve Tevfik Fikret önemli temsilcileridir. Ya batılılaşırız ya mahvoluruz prensibi burada hareket etmişlerdir. Bunu söyleyelim. Ümmetçilik, İslamcılık. İkinci Abdülhamit'in politikasıdır. İkinci Abdülhamit bu politikayla özellikle Orta Afrika'da İslamiyet'i yaymıştır. Bu politika dünya Müslümanlarının halifenin sancağı altına toplamayı amaçlamıştır. İlk defa Balkan Savaşları sırasında Arnavutluğun elimizden çıkmasıyla önemini yitirmeye başlayacak. Birinci Dünya Savaşı sırasında Birinci Dünya Savaşı sırasında Arapların İngilizlerle işbirliği yapması sonucu önemini yitirecek. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan bir kanunla da arkadaşlar halifelik kaldırılacak. Savunucuları kimlerdir? Said Halim Paşa ve Mehmet Akif Ersoy. Federalizm, Adem merkeziyetçilik anlayışı, savunucusu Prens Sebahattin'dir. Eyalet sistemini savunmuştur. Merkezi yönetimin yetkilerini azaltıp yerel yönetimin yetkilerini arttırmak amaçlanmıştır. Haydi hızlıca bir tekrar edelim o zaman hocam. Osmanlıcılıkta din, dil, ırk fark etmeksizin Tanzimat, Islahat ve Birinci Meşrutiyet bu yüzden yayınlanıyor. Savunucuları Ziya, Ziya, Ziya Paşa, Mithat Paşa, Namık Kemal, Ali Suavi'dir. Türkçülük akımında Yusuf Akçura önemli isim. Rusya'nın Panslavizm politikasına benziyor. Pantürkizm zaten oradan geliyor. Ee, bunun haricinde arkadaşlar amaç Türkleri bir bayrak altında toplamak. Hristiyan tebaasının yaygın e, isyanlarından dolayı bunları da söyleyelim. Batıcılık, Celal Nuri ve Tevfik Fikret önemli isimlerdir batıcılık için. Ya batılaşırız ya da mahvoluruz prensibi etkili. Ümmetçilik ikinci Abdülhamit'in politikası olduğunu söyleyelim. Burada Said Halim ve Mehmet Akif Ersoy e, savunucularıdır. Federalizmde adem merkeziyetçilikte merkez yönetimin yetkisini azaltıp genel yönetim yetkilerini artırmak amaçlanmaktadır. Diyelim arkadaşlar ve bir sonraki videomuzda yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti'ne geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.